Pardon, yardım edebilir misiniz? Kaldırıp şuraya kadar koyacağız da.
Nasıl bir şeymiş böyle?
Oğlum bu. Kaç kilo bu?
Oo, ne var onun içinde?
Ağır bu, ben kaldıramayım.
Çekeyim de iki kolum da sakat ama yardım edeyim yani.
O zaman çok zorlamadan.
Yok,
O ne öyle ya?
Siz nasıl getirdiniz buraya?
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaç kilodur sizce kaldırmaya çalıştığınız?
100 kilo falan var galiba tahmin ediyorum.
Yüzün üstünde.
Bayağı ağır yani. 150 kiloya yakın bu.
Vallahi rahat 250 kilo varmış gibi hissediyorum ben.
Peki tek başına bir insan kaldırabilir mi bunu?
Kaldıramam. Yok.
Tek başına kaldırma şansı zor.
Kaldıramaz.
Kaldırırsın da belin kopar.
O zaman bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. 1915'te Seyit Onbaşı 215 kiloluk top mermisini tek başına kaldırıp namluya itmişti ve bir milletin kaderini değiştirmişti.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.